Bugün Ejderhalar Sınırın Ötesinde'nin altıncı sezonuyla sizlerleyim ve hep beraber bu videoda keyifli dakikalar geçireceğiz. Ama videomuza geçmeden önce sizden tek ricam, lütfen sadece iki saniyenizi ayırın ve videoya like atın. Bir de yorumlara istediğiniz sıradaki çizgi diziyi yazın. Şimdiden teşekkürler. Artık lafımı daha fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim. Sezonun ilk bölümü Kalleş Juan ve diğer avcıları görmemizle başlıyor. Elemanlar nihayetinde ejderha gözünü elde etmiş ve ejderha kralının yerini arıyorlardı. Ama kullandıkları mercekler onun yerini göstermiyordu. Yani bir parça eksikti. Tacir Juan'ın derdi ejderha kralını bulmak ve ondan kazanabileceği en yüksek miktarı kazanmaktı. Yani bunun için bu son yapboz parçasını bulması gerekiyordu. Ve son parçanın bizim çocuklarda olabileceğini düşünüyordu. Bu yüzden onların yanına gitti. Hala kimse onun ajan olduğunu bilmiyordu. Bu sırada Hıçkıdık'ın ise kendi yaptığı ejderha gözünü kullanabilmek için farklı değerli taşlara ihtiyacı vardı ve bu yüzden ticaret adasına gitmesi gerekiyordu. Tacir Juan da tam bu noktada geldi ve ona bu konuda yardımcı olabileceğini söyledi. Sonra da birlikte adaya doğru yolculuğa çıktılar. Ama Çakal Yuan'ın bizimkisi için kötü planları vardı. Önceden avcılara bildirmişti ve onlar da bizimkine tuzak kurmuştu. Avcılar bir noktada Hıçkıdık'ın karşısına çıktı ve ona saldırmaya çalıştı. Ama bizim çocukla birlikte ikizler de gelmişti ve yanlışlıkla da olsa Hıçkıdık'a yardım ettiler ve bizim çocuklar bu durumdan da kurtuldu. Yani kısa süreliğine kurtuldular. Çünkü avcılar onların peşini bırakmıyordu ve binici avcılar da bizimkilerin peşine takıldı. Hıçkıdık aradığı parçayı bulabilmek için nihayetinde önceki sezonlarda gördüğümüz o kum altında yaşayan ejderhanın inine girdi. Ejderhanın burada değerli bir hazinesi vardı ve bu parçalar içinde Hıçkıdık aradığı taşı buldu. Tam bu noktada ise Tacir Juan kimliğini açık etti ve Hıçkıdık'a saldırmaya çalıştı. Hıçkıdık'ın elindeki ejderha gözü merceklerini almaya çalışıyordu. Ama Hıçkıdık pek de şaşırmış gibi değildi. Çünkü bir süredir aslında ondan şüpheleniyordu. Neyse akabinde çıkan seslerden dolayı bu kum altında yaşayan ejderha geldi ve bizim çocuklara saldırmaya başladı. Bu karmaşa içinde ise Juan Hıçkıdık'ı ejderhası yanındayken yenemeyeceğini düşününce oradan kaçıp gitti. Hıçkıdık da aldığı parçalarla adasına geri döndü. Bu sırada zamanında Hançura babasının bıraktığı bir mercek vardı. Tabii o bu ana kadar onun bir ejderha gözü merceği olduğunu bilmiyordu. Bunu anladıktan sonra da kaybettiği merceği tekrardan buldu ve Hıçkıdık'a getirdi. Hıçkıdık bu parçayı kontrol ettiğinde ejderha kralının yerini görmeye başladı. Ama tam haritanın çıkması için beş merceğin tamamlanması gerekiyordu ve bunu ilk başaran kişi ejderha kralını bulacaktı. Ama Hıçkıdık bu olanları babasına anlatmalıydı. Herkes Tacir Juan'a fazlaca sinirliydi. Hıçkıdık babasına Juan'ın bir ajan olduğunu anlattığında Reis Zebella çılgına döndü ve kafayı yedi. Juan'ın getirdiği tüm malları yakmaya başladı. Zehirli falan olabilir diye. Ama bu malzemelere de ihtiyaçları vardı. Bu yüzden Hıçkıdık adaya birkaç tane tacir daha çağırmıştı. Babası onlardan alışveriş yapsın ve köyün ihtiyacını gidersin diye. Ama Zebella artık herkese olan güvenini kaybetmişti ve bu tacirlerden de hiçbir şey almak istemiyordu. Ama buna ihtiyaçları da vardı. Bu yüzden Zebella tek başına başka adalara doğru ihtiyaçları olan şeyleri bulmak için yolculuğa çıktı. Tabii Hıçkıdık da onu yalnız bırakmadı ve takibe başladı.
Ama gittikleri adalarda garip yangınlar başladı. Tabii bu durum tesadüf olmaktan çıkınca bizim çocuklar biraz incelemeye çalıştı ve avcıların bizimkilerin gittiği adaları yaktığını gördüler. Tabii hemen onları indiriverdiler. Ama Hıçkıdık bu durumun düşündüklerinden çok daha karmaşık olduğunu düşündü ve her şeyin bir aldatmacı olduğunu anladı. Avcılar böyle bir plan kurmuştu. Reisi ve oğlunu köyden uzaklaştırıp bu boşluktan yararlanacak ve böylece köye daha rahat saldıracaklardı. Planı hayata geçirdiler ve Berk'e saldırmaya başladılar. Hatta köye yeni gelen tacirler bile yine ajan çıktı ve onlar da saldırıya geçti. Berk zorlu anlar yaşamaya başladı. Hıçkıdık ve babası olanları anladıktan sonra hemen yola koyuldu ve Berk'e vardı. Arkadaşlarını hapis oldukları yerden kurtarmak için ellerinden geleni yaptılar. Ama Hıçkıdık avcıların hapis ettiği ejderhaları kurtardı. Ve tüm bu ejderha ordusuyla birlikte avcılara saldırmaya başladılar ve avcılar ise geri çekilmek zorunda kaldı. Yani bugününün kazananı bizimkiler oldu. Bir sonraki gün çocukların başına yeni bir bela gelecekti. Ejderha kaşifleri. Aslında bunlar sadece bir grup çocuktu ve ejderhalar hakkında yeni bilgiler öğrenmek için bizim takımın adasına geleceklerdi. Ama küçük veletçiklerin ne kadar sorun olabileceğini tahmin edebiliyorsunuz. Neyse, tabii bununla da kalmıyor. Balık Ayak bu çocuklara güzel dersler verebilmek için kitaplarına ve tarihlerine baktığı sırada kendi atalarının geçmişte aslında ejderha avcıları olduğunu öğrendi. Ve bir ejderha ırkının neredeyse nesillerini tükenmenin sınırına getirdiklerini gördü. Tabii Balık Ayağa bu durum ağır geldi. Çünkü kendisi bir ejderha binicisiydi ve ejderhaları fazlaca seviyordu. Yani kendi nesliyle resmen zıtlaşıyordu. Tabii bu durum böyle olunca neslinin neredeyse tükenmesine neden oldukları ejderhanın adasına gitmek ve onun hala hayatta olup olmadığını kontrol etmek istedi. Hıçkıdık'ın ise bu duruma izin vermeyeceğini düşündüğü için gece vakti kimseden izin almadan çekip gitti. Ama Astrid tesadüf eseri bu ana şahit oldu ve balık ayağı takibi aldı. Balık ayak adaya gittiğinde bu ejderhanın neslinin hala tükenmediğini gördü. Tabii bu onu sevindirse de ejderha bir anda bizimkine saldırınca ortalık karıştı ve hayatı riske girdi. Ama Astrid olanlara şahit oldu ve balık ayağa yardımcı olarak onu oradan kurtardı. Adada ikisi ilerledikçe adanın bir bölümünde avcılar olduğunu gördüler. Bu avcılar balık ayağın büyük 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 dedesini kendilerine idol olarak alıyor ve onların yolunda ilerliyordu. Yani bu avcı takımının olmasının tek sebebi balık ayağın sülalesiydi. Tabi durum böyle olunca bizim çocuklar onları durdurmak istedi. Aralarında biraz sürtüşme yaşandı ve ortalık karıştı. Balık ayak hapis olan ejderhaları kurtarmaya çalıştı ve neticede başarılı oldu. Kurtardıkları bir ejderha onların iyi olduğunu anlayınca bizimkilerin tarafına geçti ve hep birlikte diğer ejderhaları da kurtardılar. Sonra da bu avcıların içinden geçtiler ve her şeyi tatlıya bağladılar. Sonra da adalarına geri döndüler ve küçük veletlere eğitimlerini verdiler. Bu durumları başlarından def ettikten sonra yeni bir dert yine bizimkilerin üstüne doğru geliyordu. Hıçkıdık adanın sınırlarında bir tekne fark etti. Onu avcı zannettiği için bir anda saldırmak için gemiye indi ama karşılaştığı kişi sert cevizle ters cevizin kuzeni Kaba Ceviz'di. Bu elemanı önceki sezonlardan biliyorsunuz. Tam bir dolandırıcı ve zırva elemanın tekiydi. Ama bu sefer ciddi bir işle geliyor gibiydi. Meğerse ters ceviz ve sert cevizin ailesinin bir geleneği varmış. on dokuz yaşına geldiklerinde kendi aile isimleri olan Thorsten ismini hak etmek için bir sınavdan geçmeleri gerekiyormuş. İşte bu sınavı gerçekleştirmek ve onların isimlerine layık olduğunu tescil edebilmek için bu eleman buraya gelmişti. Neyse, durum böyle olunca bizim çocuklar yapacak bir şey yok dediler Ve nihayetinde bu teste başladılar. Her biri birbirinden zor fiziksel mücadelelere girdiler. Birçoğundan sağ çıkmayı başardılar. Ve son sınava geldi sıra. Bir ejderha ininden bir hazine sandığını almaları gerekiyordu. Son sınavı gerçekleştirmek için mağaraya girdiler ama ejderhayı uyandırdılar. Ve içeride zorlu anlar yaşadılar. Nihayetinde neredeyse hayatlarını kaybedecekken Hıçkıdık ve diğerleri onları kurtardı. Bizim çocuklar kazanamadıklarını zannederken Kaba Ceviz onlara önemli olanın kardeşlikti demesiyle çocuklar bu sınavı da kazanmış oldu. Ama bu işte bir bit yeniği vardı. Kaba Ceviz çocukların mağaradan çıkardığı hazine sandığını aldı. Hıçkıdık ise bu işte bir iş olduğunu anladı ve sandığı kontrol etmek istedi. Ama sandığın içinden sadece taşlar çıktı. Böyle olunca bir sorun yok gibi düşündüler ve Kaba Ceviz'i kendi yoluna bıraktılar. Ama sonrasında Kaba Ceviz tek başına kaldığında bu sandığın gizli bir bölmesi olduğunu anladık. Bu bölmeden ise bir ejderha gözü merceği çıktı. Ama tabii Kaba Ceviz onun ne işe yaradığını bilmiyordu. Sandığı sadece içinden para çıkacak diye bekliyordu. Ama merceği de atmadı. Yani ilerleyen bölümlerde Kaba Ceviz'le tekrardan görüşeceğiz gibi. Son sahnede ise adaya bizim çocukların başka bir kuzeni geldi. Kaba Ceviz'in yaptığı testin aynısını yapmak için. Yani meğerse Kaba Ceviz'in yaptığı sınav da gerçek falan değildi. Gerçek testi yapacak kişi bu kuzenleriydi. Yani başta da söylediğim gibi eleman zırvanın tekiydi. Neyse bir sonraki bölümde takımımız adalarındaki hurda demirleri topluyordu. Ama tam bu sırada ejderha koruyucularının lideri ve Hançur çıka geldi. Meğerse bu ikisi uzun zamandır birbirlerinden hoşlanıyormuş. Sonra da Hançur bu elemanların gelenek göreneklerine göre olan kraliçe ile evlenmesini sağlayacak testleri geçmiş ve yakın vakitte evleneceklermiş. Yani bu güzel haberi vermek için bizim çocukların adasına gelmişlerdi. Onların bu cıvık sevgisi Astrid'i etkilemişti. Ulan biz de hıçkıdıkla manitayız ama bizimkisi hiç böyle davranmıyor diyerekten saçma sapan kendi kendine triplere giriyor ve hıçkıdığa ufaktan trip atmaya başlıyordu. Neyse sonra da adada olan hurda demirleri yok etmenin derdine düşüyorlar. Ve bunları Zırh Kanat adındaki bir ejderhanın adasına götürmek istiyorlar. Çünkü bu ejderha hurda demirleri bir şekilde kendi üstünde kullanıyor ve kendine zırh tasarlıyordu. Yani çöpe atacağımıza bir halta yarasın dediler ve demirleri oraya götürdüler. Ama tam bu sırada Hıçkıdık bu ejderhanın üstünde bir ejderha gözü merceği gördü. Tabii hemen onu almak için atağa geçti. Ama bir anda ejderhalara binen avcılar geliverdi ve bizimkilere saldırmaya başladı. Onlar da bu ejderhanın üstündeki merceği görmüş ve onu almaya çalışıyorlardı. Mercek için iki taraf kıyasıya savaşırken ortalık birazcık durulduğu sırada Astrid ortalığı karıştırdı. Hançur'un kraliçeye olan sevgisi Astrid'i delirtiyordu ve Hıçkıdık'a karşı dolduruyordu. Durum böyle olunca Astrid Hıçkıdık'ın ona verdiği kolyeyi çıkarıp ona verdi ve bu ilişkiyi bitirdi kısa süreliğine. Çünkü savaşın ilerleyen noktalarında Astrid Hıçkıdık'a olan sevgisini bastıramadı ve saçma sapan davrandığını anladı. Sonra da Hıçkıdık'ın yanına gitti ve tekrardan barıştılar. Bu barışmanın gücüyle de ikisi de gaza geldi ve ejderha avcılarıyla kıyasıya bir savaş verdiler. Nihayetinde merceği onlara kaptırsalar da zırh kanat ejderhasını avcılardan kurtarmayı başardılar. Ardından da kendi adalarına geri döndüler. Ve bu macerayı da güneşin batışını izleyerek sonlandırdılar.
Ama güneşin doğuşuyla birlikte yeni maceralar onları bekliyordu. Astrid ve Hıçkıdık yalnız başlarına bir yerlerde piknik yapmaya çalışırken bir posta geliyor Hıçkıdık'ın babasından. Bir ejderha gözü bulduğunu ve yardım için yanına gelmesini istiyordu Hıçkıdık'tan. Ama yalnız başına. Tabii bizim çocuk da hemen harekete geçiyor. Ama gittiğinde babasıyla değil Vigo ile karşılaşıyor. Vigo Yuan'la birlikte en son çıktığı görevde ufak bir hata yaptığı için ölüme terk edilmişti ve avcılara olan bağlılığını kaybetmişti. Sadece onlardan intikam almak istiyordu. Bu yolda ise Hıçkıdık'tan yardım istedi. Tabii bizim çocuk ona yardım etmek istemedi başta. Vigo da bir balık pişirdi ve dişsize verdi. Dişsiz balığı yedikten sonra da o balık zehirliydi. Eğer panzehir almasa üç gün içinde hayatını kaybedecek dedi. Eğer bana yardım edersen dişsizin hayatı kurtulur dedi ve onu mecburen kendi tarafına çekti. Bu maceranın sonunda Hıçkıdık eğer başarılı olurlarsa hem dişsizin hayatını kurtarabilecek hem de avcıların ellerindeki mercekleri ele geçirecekti. Planı hayata geçirdiler. Oraya gittiler ve ortalığı karıştırdılar. Bir noktada Vigo bizim çocuğa ihanet etti gibi göründü. Hıçkıdık'ı hapse attılar. Vigo onu sizin için getirdim dedi. Ama sonrasında asıl plan anlaşıldı. Zaten plan buymuş. Bu şekilde onları aldattılar ve ortalığın içinden geçmeye başladılar. Hıçkıdık merceklerin peşine düştü. Ama merceklerin olması gereken yerde olmadığını gördü ve o anlık yapabileceği tek şey oradan kaçmaktı. Bu sırada Vigo ise ağır yaralanmıştı. Vakit dardı. Hemen kaçmaları gerekiyordu. İşte tam bu sırada ise Vigo Hıçkıdık'ın hayatı için kendini riske attı ve tek başına avcılara karşı savaştı. Bu sırada Hıçkıdık da kaçtı. Bu arada Vigo dişsizi zehirlememişti. Hıçkıdık'ı sadece kendi tarafına çekmek için ona böyle küçük bir yalan söylemişti. Ve Hıçkıdık'ın kaçabilmesi için kendi hayatını feda etmişti. En azından öyle görünüyordu. Neyse, Hıçkıdık son anlarda zorlu anlar yaşasa da ikizlerin mekana gelmesiyle avcıların elinden kaçmayı başardılar ve adalarına geri döndüler. Bu macerada Vigo'nun sonu oldu galiba. Ama belli de olmaz. Öbür taraftan geri dönebilir bu herif. Bir sonraki bölümde Berk'in reisi Zebella köyün etrafında devriye turu atıyordu. Ama bir anda ejderha avcıları çıka geldi ve Zebella'ya saldırmaya başladı. Neticesinde Zebella yardım için işaret yollasa da bu savaş sırasında ağır yaralandı. Neticesinde onu kurtarmaya gelseler de o dediğim gibi ağır yaralanmıştı ve bilinci kapalı bir şekilde yatalak olmuştu. Tabii durumdan hemen Hıçkıdık'a bahsettiler. Hıçkıdık ise diğer arkadaşlarıyla birlikte Berk'e geri döndü ve babasını ziyaret etti. Bu durum onu fazlaca üzmüş ve aynı zamanda da kızdırmıştı. Bu sırada köyün ileri gelen büyükleri Zebella'nın bu durumu yüzünden köye geçici bir lider lazım olduğu için bir seçim yaptılar ve Hıçkıdık'ı reis ilan ettiler. Hıçkıdık ilk başta bunu kabul etmek istemese de babasının bunu yapmasını isteyeceğini bildiği için durumu kabullendi. Yine de tüm bunların suçlusunu kendisi olarak düşünüyordu. Ama arkadaşları bu durumun böyle olmadığını ona kanıtladı ve moralleri biraz daha yerine geldi. Ama tam bu sırada gece vakti Heather yaralı bir şekilde bizimkilerin köyüne geldi. Heather babasının son anlarında yaşadığı yeri görmek için önceki bölümlerde bahsettiğim ejderhaların hayatlarının son bölümünü yaşamak için gittikleri yere doğru gidiyordu. Ama bu yolda avcılar onu takip etmişti ve nihayetinde adaya vardığında onu bu hale getirmişlerdi. Bu gizli adanın yerini avcıların bilmemesi gerekiyordu ve bizim çocuklar da buna mani olmak için adanın yerini öğrenen avcıları indirmek adına yola çıktılar. Ama oraya vardıklarında adanın koruyucusu Sentinel ejderhalarının bile hayatını kaybettiğini gördüler. Ama adada saklanan Bir avcı bulmaya başardılar ve onu sorgu için rehin aldılar. Avcıların geri kalanı ise adanın yerini söylemek için geri dönüyorlardı. Yani bizim çocukların biraz daha vakti var gibiydi. Onları yolda yakalayıp indirmeyi planlıyorlardı. Hıçkıdık, Astrid ve Südüklü yola koyuldu. Balık Ayak ise adada kalmak zorunda kaldı. Çünkü ejderhası garip davranıyor ve Sentinel ejderhalarına garip bir ilgi gösteriyordu. İkizler de tabii ona yardımcı olmak için yanında kaldı. Ama sonrasında Balık Ayağın ejderhasının neden böyle davrandığı açığa çıktı. Meğerse Sentineller hayatını kaybetmemiş. Onlar yaralandıkları için sadece kış uykusu moduna geçmiş. Bu uykudan uyanmaları için ise yüksek bir ısıya ihtiyaçları vardı. Balık Ayağın ejderhası da bunu bildiği için kendi lavıyla onları ısıtıyordu. Balık Ayak ise bu sırada Hançur'un babasının oradaki evini kurcalıyordu. Acaba bu konuda bir şeyler bulabilir miyim diye. Bu arayış içindeyken evde bir ejderha gözü merceği buldu ve bu mercek ilerleyen sahnelerde bizimkiler için bayağı bir önemli olacaktı. Neyse, nihayetinde Sentineller uyandı ve adayı tekrardan korumaya başladı. Bu sırada Hıçkıdık ve diğerleri ise geri dönmeye çalışan avcıları zor olsa da indirmeye başardılar. Sonra da hep birlikte kendi adalarına geri döndüler. Balık Ayağın bulduğu mercekle birlikte bizimkilerin elinde toplam beş mercek oldu ve bu ejderha kralın yerini görmeleri için gereken sayıydı. Hıçkıdık mercekleri kullandı ve harita açıldı. Artık ejderha kralının yerini biliyorlardı. Nihayetinde adaya vardılar. Ama onlardan önce ejderha avcıları da oraya gelmişti. Onlar da meğerse bu haritayı gösteren beş merceği toplamayı başarmışlar ve bu adanın yerini öğrenmişlerdi. Adada bulunan ejderhalar hem avcılara hem de bizimkilere saldırıyordu. Çünkü kralı korumaya çalışıyorlardı. Sonrasında ise ejderha kralı ortaya çıktı. Ama savaşın neticesinde avcılar onu yakalayıp götürdü. Ama çocuklar vazgeçmiyordu. Onları takibe devam ettiler ve avcıların ejderha kralını bıraktığını gördüler. Çocuklar onu iyileştirmek için aldılar ve güvenli bir bölgeye götürdüler. Hıçkıdık avcıların neden böyle bir şey yaptığını düşünmeye başladı. Sonrasında ise bu ejderhanın alevinin biraz farklı olduğunu anladı. Sonra da bu alevi ejderha gözünde kullandı ve ellerindeki harita bir anda değişti. Yani bu bulmacanın son parçası aslında bu ejderhanın aleviydi. Bu ejderha ejderha kralı falan değildi. Sadece ona giden yolun son parçasıydı. Yani avcılar da bu bilgiyi öğrenmişti ve herkes artık ejderha kralının nerede olduğunu biliyordu. Ejder kralı Hançur'un adasının altındaydı. Tabi avcılar hemen Hançur'un adasına savaşa gitti. Ortalık karıştı. Ejderha binicileri de hemen oraya vardı ve büyük bir savaş başladı. Savaş sırasında Krogan ve Johan ejderha kralını buldu. Ama bu ejderha son derece büyük ve akıl almaz bir güce sahipti. Yani onu zapt etmeleri neredeyse imkansızdı. Ama yine de peşini bırakmıyorlardı. Bu sırada Hıçkıdık da ejderha kralını görmek için adanın altına indi ve kraldan önce bir ejderha kralı yumurtası gördü. Onu korumak için almaya çalışırken Krogan ve Johan çıka geldi ve bizim çocuk canı pahasına yumurtayı korudu. Onlarla savaştı ama zorlu anlar yaşadı. Yine de yumurtayı onlara vermedi. Bizim çocuk bir uçurumdan düşeceği sırada son anda dişsiz çıka geldi ve onu kurtarmaya çalıştı. Ama bu sırada yumurtayı Krogan aldı ve oradan kaçmaya başladı. Hıçkıdık dişsizi Krogan'dan yumurtayı alması için yolladı. Kendi ise Johan'la baş başa kaldı ve bu neredeyse hayatına mal olacaktı. Ama son anda Ejderha Kralı buz nefesi sayesinde Johan'ı dondurdu ve onu ebedi bir yolculuğa uğurladı. Yani bu ejderha bizim Hıçkıdık'a yardımcı oldu.
En azından öyle gibi görünüyordu. Dişsiz de Krogan'ı alt etmiş ve ondan yumurtayı almıştı. Sonra da Hıçkıdık'ın yanına geldi zaten. Bu sırada dışarıda ise destansı bir savaş vardı. Ejderha Kralı telepatik güçlere sahip bir yaratıktı. Diğer ejderhaları kontrol etme yeteneği sayesinde yakınlardaki tüm ejderhaları bu adaya çekti ve ejderha avcılarına savaş açtı. Herkes avcılara saldırıyordu ve bu da neticesinde onların sonu oldu. Yani bugününün kazananı iyiler oldu, kaybedenler ise kötüler. Ama son sahnelerde Krogan'ın bir şekilde kaçtığını gördük ve asıl lidere gittiğini. Drogan adındaki bir elemanın yanına gitti. Tüm kötülüklerin anası gibi bir adamdı. Krogan görevinde başarısız olduğu için ise bu arkadaş Krogan'ın hayatına son verdi ama kendisi daha büyük bir bela olaraktan bir gün bizim çocukların başına gelecekti. Ama her şeye rağmen Ejderhalar Sınırın Ötesinde bu bölümle birlikte iyilerin kazanmasıyla komple final yaptı. Neyse, bir diziyi daha böylelikle bitirmiş olduk. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sırada hangi çizgi dizinin özetini istiyorsanız yorumlara yazın. Ve videoyu bitirmeden önce yeni videolar için videoya like atmayı da sakın ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkürler. Artık lafımı daha fazla uzatmadan bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşçakalın.